Değerli üreticilerimiz merhabalar. Bugün sizler için Söke İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Ziraat Mühendisi İlknur Toktaş'a pamukta bu dönemde görülen zararlarla ilgili birkaç soru yönelteceğiz. Merhaba İlknur Hanım.
Merhabalar.
Söke Ovası'nda iki bin yirmi yılında ekili pamuk alanlarında arazi kontrolleriniz oldu mu bugüne kadar?
Öncelikli olarak iki bin yirmi yılı üretim, pamuk üretim sezonu için bütün üreticilerimize şimdiden hayırlı, uğurlu bir sezon olmasını diliyorum. Evet, e, bu dönemde Mayıs ayı itibariyle, Mayıs başı itibariyle arazi kontrollerimiz, yani pamukların ekimiyle birlikte başladı. Rutin olarak kontrollerimize devam edeceğiz sezon boyunca.
Peki bu kontrolleriniz esnasında ne tür sorunlar ya da zararlar tespit ettiniz?
E, genel olarak e, söylemek gerekirse pamukta şu ilk dönemde çıkan pamuk yaprak piresi, tütün tripsi e, ve pamukta yaprak biti. Bu üç etmenle ilgili e, arazi kontrollerimiz oldu ve bu zararlara rastlamaya başladık sezon başlamasıyla birlikte.
Peki bu zararlarla mücadele etmeleri için çiftçilerimize ne gibi tavsiyeleriniz olacak?
E, genel olarak biraz bahsedelim zararlardan, daha sonra mücadeleyle ilgili de bahsedelim. E, ilk olarak pamukta hani tek tek anlatacağım zararlardan bahsedeceğim. Pamukta tütün tripsiyle başlayalım önce. E, tütün tripsi kış boyunca yabancı otlar üzerinde ve diğer bitkiler üzerinde ergin olarak yaşamını devam ettiriyor. Pamuklar e, ekime başladıktan sonra çıkış itibariyle Mayıs ortasıyla diyelim ona bir zaman vermemiz gerekirse tarla kontrolleri yapılıyor, çıkışlar takip ediliyor. Ekonomik zarar eşiğine ulaştığı zaman, bu da tarladaki bulaşıklığın yüzde on beş olduğu döneme denk geliyor. E, o zaman kimyasal mücadeleye geçilmesi gerekiyor. Ergin ve nimfleri de e, tanımlamaya gerekirse yaprak ve e, yaprak ve saplarda e, zedelemeler oluşturarak bitki öz suyunu emerler ve beslendikleri yerlerde bir süre sonra beyazımsı gümüş renkli bir hal alır. E, bu en belirgin özellikleridir. Yaprakların altında gümüşümsü bir renk olması damarlar boyunca. Yoğun zarar gören yapraklarda kıvrılmalar ve e, dökülmeler, yaprak dökümleri oluşur. Bir diğer zararlımız da pamukta şu dönemde görülen yaprak biti. Yaprak bitinde gözle görülebilecek büyüklüktedir yaprak bitleri. Yaprakların alt yüzeylerinde kümeler halinde yaşarlar. Bitkinin, bunlar da bitkinin öz suyunu emerler ve zarar yaparlar. Yapraklarda solma, e, renk değişmesi, kıvrılmalar görülür. Bariz özellikleri bunlardır zararın. Beslenme sonucunda gelişimin yavaşlamasına neden olurlar. Beslenme esnasında şekerli bir madde salgılarlar. Bu şekerli madde de Fumajin olarak e, isimlendiriyoruz teknik olarak biz bunu. Bu da fungusların çoğalmasına meydan verecek bir etmendir. Çıkışlardan sonra Mayıs sonuna doğru tarla kontrollerini haftada bir yaparak, sıklaştırarak e, fide seyreltme döneminden sonra eğer bulaşma yüzde elli oranına ulaştıysa ilaçlı mücadelesine gecikmeden başlanması gerekir. Bir diğer zararlımız da bu dönemde gördüğümüz yaprak piresi. Yaprak pireleri de yine bitki öz suyuyla e, şey yapıyor, bitki öz suyunu emerek zarar oluşturuyor. Nimf ve erginleri yeşilimsi sarı renkli, e, yaprağın alt yüzeylerinde yan yana ve hızlı sıçrama hareketleri yaparak en karakteristik özellikleri bunlardır, tanıyabilir üreticilerimiz bunu. E, zararlar tüm pamuk sezonu boyunca, yani ekin çıkıştan sonra e, hasada kadar her dönemde zarar oluşturabiliyorlar. E, koza tutumun döneminde başından itibaren de popülasyonları artmaya başlıyor. E, bitki öz suyunu emmek suretiyle zararlı oluyorlar ve bu zararın sonucunda zehirli bir madde salgılıyorlar. Bu zehirli madde, toksik madde diyoruz biz buna. Bitki öz suyunun taşınmasında tıkanıklıklara neden oluyor. Tıkanıklıklardan dolayı da emgili yapraklar sararıyorlar, zamanla kızarıyorlar, yaprak ve taraklar dökülüyorlar. Bu şekilde bir zarar oluşturuyor. Erken dönemde eğer çok sorun teşkil ediyorsa zirai mücadele yapılması gerekiyor. Ee, yoksa e, daha çok popülasyonun yükseldiği dönemlerde mücadele yapılması gerekiyor. Bunu da haftalık yine haftalık kontrollerde yaprak başına eğer on tane ergin veya nimf bulursak kimyasal mücadeleye başlamamız gerekiyor. Benim burada en çok üzerinde durduğum, en çok e, bahsetmek istediğim ve önemsediğim şey, değinmek istediğim en önemli husus, e, gereksiz ilaçlamalardan kaçınmamız gerekiyor. Doğru ilaçlama yöntemlerini kullanmamız gerekiyor ve zararlının kimyasala karşı direncini arttırmamak adına da farklı dönüşümlü olarak farklı ilaçlamalarla, farklı ilaçlarla ilaçlama yapmak gerekiyor. Bunun dışında üreticilerimize şu dönemde e, yapacağımız başka zararlarla ilgili bir uyarımız yok. Kolay gelsin herkese.
Peki İlknur Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.
Ben teşekkür ederim.